Ve bu resimler Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın resmi denilen o sözde resim bir palyaço kılığında bir adam. Şimdi peygamber denildiği zaman çocuğun aklına hemen bir palyaço gözünün önünde canlanıverdi. Ve bu kitap Türkiye'de Milli Eğitim Bakanlığı tarafından ilkokulların 4. sınıflarında din kültürü ve ahlak dersi adı altında maalesef okutuldu.
Evet.
Yine biraz önce haberde de gördük. Bu haberde de ifade ediliyor. 2007 yılında da bu yapılmış. Bu yıl yine aynı şekilde. Ayetler sansür edildi. Nasıl edildi? Fatiha suresinin son ayeti, 7. ayeti gayril mağdubi aleyhim veleddallin ifadesinin Türkçe meali maalesef kitaplarda yer almadı ve çıkarıldı onlar. Ve dolayısıyla bu kitap din kültürü ve ahlak dersi adı altında yazılan kitabın içerisinde bu öğrencilere kafirlerin ve bu çerçeve içerisine giren insanların gözlerden nasıl ırak tutulmaya çalışıldığının çok açıkça bir ifadesi oluyor maalesef. Yine din dersi münasebetiyle bir öğretmen sınıfta öğrencilere tekbir getirtiyor. Yani Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd şeklinde okunan bu tekbir 2007 yılında bu öğretmenin başına püsküllü bela yapılıyor. Hemen öğretmen hakkında soruşturma açılıyor ve maalesef öğretmene ceza veriliyor. Çocuklara tekbir getirildi diye. Dolayısıyla demenin bile büyük bir sıkıntı olduğu ve yasaklandığı çok açıkça ifade edilmiş oluyor.
Din dersinde Allah evet.
Dolayısıyla Fatiha suresinin sonundaki 7. ayetin sansür edilmiş olması ve buna benzer biraz önce de ifade ettiğimiz bu faciaların Türkiye'de özellikle din dersi kitaplarında, din kültürü ve ahlak dersi kitaplarında sürekli olarak bu yanlışlıklar, tırnak içerisinde ifade ediyorum, bu yanlışlıklar devam ediyor. Bunlar yanlışlık değil. Yani bu kitapları yazanların uzman olması lazım. Yani rastgele insanlar sokaktan tutulup getirip gel şu din kültürü ahlak dersini yaz bakalım, böyle bir kitaba ihtiyacımız var denilmiyor. Ülkenin en önde gelenlerinden, efendim en yüksek makamlarda oturanlarından, işte belli bir kariyeri olan insanlara bunlar yazdırılıyor. Yazdırılırken bu insanların ayetlerin bir kısmını unutmaları söz konusu değil. Kimse buna inanmaz. İnanması da mümkün değildir. Dolayısıyla maalesef Türkiye'de bu tür olumsuzluklar cereyan olur.
Eğitimimiz milli değil. Yani kısaca net bir şekilde söylüyorum.
Kesinlikle milli değil. Yani o biraz önce bunların en büyük facialısı da odur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın resimleri basıldı, Sahabe-i Kiram'ın resimleri basıldı ve bunlar bir palyaço kılığında basıldı kitaba. Maksat çocuk peygamber deyince, Hülefai Raşidin deyince, Hazreti Ebubekir deyince kafasının önünde bir palyaçonun canlandırılmış olması, canlandırılmaya sevk edilmiş olmasıdır.
Evet.
Bu da ülkemiz açısından son derece vahim bir olaydır. Bu vahametin önüne geçilmesi lazım.
Hocam peki şu amaçla da yapıldığı söyleniyor. Mesela özellikle hem din kültürü kitaplarımızda hem de yani özellikle Avrupa'da yayın yapan, İslami adı altında yayın yapan dergiler ve iletişim organlarında da çıkıyor mesela. Bir izleyicimiz göndermiş. 17 Nisan 2000 Pazartesi günü bir gazetede bir yazıda ehli kitapla Amentü'de ittifakımız var. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ismini bu tür kitaplardan veya bu gündemden çıkartarak sanki böyle bir de hava verilmeye çalışılıyor sanki.
Maalesef işin fecaatlarından bir tanesi de o. Feci yönlerinden bir tanesi de o. Yani ehli kitap denilen bugünkü Yahudiler ve Hristiyanlar, bugünkü Yahudiler ve Hristiyanlar ehli kitap değildir. Niye ehli kitap değildir? Ehli kitap olabilmesi için Hristiyanın bir Allah'a iman etmiş olması lazım. Ama diyor ki adam üç tane Allah vardır diyor. Siz bununla nasıl bir araya oturup, bir masaya oturup da bir meseleleri tahlil edeceksiniz, tahkik edeceksiniz ve onlarda anlaşacaksınız. Yani adam Peygamberimiz Efendimiz'i kabul etmiyor. İmanın altı esası var Allah aşkınıza. Bunlardan bir tanesi de peygamberlere imandır.
Evet.
Peygamberimizi kabul etmeyen bir insanla oturup aynı noktada nasıl buluşabiliriz? Buluşmamız mümkün müdür? İşte aslında işin işaret ettiğiniz gibi bütün bunlar kişileri o noktaya götürüp biz ehli kitapla, Yahudilerle, Hristiyanlarla anlaştık, birleştik. Herhangi bir tefrikamız yoktur, ayrılığımız yoktur. Dolayısıyla bizim inandığımızda onlar, onların inandığında biz inanıyoruz havasını verebilmek içindir ve kişilerin imanını tahrip etmeye yönelik bir takım çalışmalardan ibarettir.
Zaten hocam kelime-i tevhidin mesela La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyoruz. La ilahe illallah'ta ilk kısmında sanki onu ön plana çıkartıyormuşuz gibi ama onlarda da bir sıkıntı var. La ilahe illallah tek bir Allah'a inanmak. Şimdi onun ayrıntısına geleceğiz. Ancak belirttiğiniz gibi Hristiyanlarda bir teslis inancı var.
Evet.
Dolayısıyla biz o kelime-i tevhidin ilk alanında da biz onlarla ortak bir noktada buluşamıyoruz. Doğru mu?
Hiçbir noktada buluşmamız mümkün değil.
Evet.
Hiçbir noktada buluşmamız mümkün değil. Buluştuk diyenler Allah için
Veya bizi zorla bu anlamda bir araya getirmek isteyenler.
getirmek isteyenler Allah için yeniden bir daha iman etsinler. Eğer Allah'a inanıyorlarsa, cennete taliplerse, Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin şefaatini talep edeceklerse Allah rızası için bir defa daha iman etsinler. Daha doğrusu yeniden iman etsinler. Bunun başka bir türlü izah tarzı da yoktur. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah kelime-i tevhiddir.
Evet.
Bu imana taluk eder. Yani bunun bir tek harfini düşürdüğünüz o zaman iman tahrif olur, tahrip olur. Dolayısıyla Muhammedur Resulullah. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de çok açık bir ifadeyle senin ismini benim ismime ekledim diyor Cenab-ı Hak. Yani senin ismini anmadıkları zaman ben onların imanını kabul edici değilim ya Resulüm diyor Peygamber Efendimiz'e Rabbimiz Teala. Kur'an-ı Kerim'de açıkça ifade ediliyor bu. Allah'ın benim ismime senin ismini de ekledim beyanını bir tarafa koyup da onu ikiye bölüp bunun bir kısmına inanırım, öbür kısmının teferruattır, buna gerek de yoktur, lüzum da yoktur, maksat hasıl oluyor demek insanın kendi kendisini aldatmaktan başka bir şey değildir. Dolayısıyla bir insanın mümin olabilmesi için La ilahe illallah Muhammedur Resulullah demeye, yani ben Allah'ın varlığına ve birliğine, Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin de onun kulu ve Resulü olduğuna iman ediyorum deyip imanını net olarak ortaya koymaktır. Bir de kelime-i şehadet var. Kelime-i tevhidde inanma, kelime-i şehadette ilaveten bir de şahitlik yapma vardır. Eşhedü, ben şehadet ederim ki, şahitlik yaparım ki Allah vardır ve birdir. Onda zerre kadar şüphem yoktur. Muhammed de onun kulu ve Muhammed'in de onun kulu ve Resulü olduğuna yine şehadet ederim, şahitlik yaparım ve bu noktada kesin inancımı da ortaya koyarım manasında bir ifade.